Herkese merhaba arkadaşlar.
Ederim. Lal.
Merhabalar arkadaşlar.
Lal.
Bugün tekrar ne oynuyoruz?
Hı? Kelebe.
Körebe. Körebe oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. E, videolarımızın beğeni ve izlenme görüntüleme sayısına bakarak tekrar aynı videolardan çekebiliyoruz. Yorumlarımız kapalı olduğu için maalesef ki sizlerin e, daha çok sevdiğiniz, bir daha çekmemizi istediğiniz videolara karar veremiyoruz o şekilde. Yani görüntüleme ve like sayılarına bakarak ne kadar çok yüksekse, ne kadar çok fazlaysa ona göre tekrardan çekebiliyoruz. Geçen körebe videomuz o kadar komik, o kadar eğlenceliydi ki e,
Evet.
Biz de ikimiz de böyle masanın ortasında böyle yapmıştık.
gerçekten <laughs> arkadaşlar gerçekten şu ana kadar Heh.
Bak arkadaşlar. Bakın böyle Gülsüm hala çarpıyordu.
Evet, şu ana kadar gerçekten çok ciddi söylüyorum bunu. E, bütün videolarımızdan, yani bütün bütün videolarımızdan en çok eğlenceli olan videomuzdu bence. O, onun da linkini ben açıklama kısmına bırakacağım, izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar ama ben buraya girmiştim.
Evet.
Gülsüm de öyle çarptı, yetişti.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada tokama bakın.
Evet. Evet, çok tatlı olmamış mı Nehir? Pembiş pembiş olmuş.
Bir de pembe mor severim ya.
Size öpücük. <laughs> Evet, o zaman birazdan başlayalım ama ama başlamadan önce arkadaşlarımız ne yapsınlar?
Başlayacağız. Like atın.
Like atmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Ama atın tamam mı? Atın tamam.
Ama yorum yazamıyorsunuz.
Evet, o yüzden like atsınlar arkadaşlar.
Ama like atmayın böyle, like atın.
Evet arkadaşlar, like atın bize, dislike atmayın. Arkadaşlar Instagram hesabımızın linkini de ekliyorum.
Dislike böyle.
Onu da e, oradan da bizleri takip
Yes.
Oy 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 oy.
edebilirsiniz.
Oy. Ben şöyle bir.
Bana yok mu sarılmak?
Evet var.
Yok. <laughs> Oy, sizi yerim ben. Oh oh oh.
Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar, Emirhan gözlerini kapatamadığı için ben Nehir taş kağıt makas yapıp başlangıçta kim gözlerini kapatacak onu seçelim. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Yee, ben başlıyorum. Gözlerimi kapatacağım ama.
Ama bana iyi oldu.
<laughs> Evet. Gözlerimi kapatıyorum ve üçe kadar saydığımda başlayacağız, tamam mı?
Evet.
Hadi başlıyorum o zaman.
Bu kaç?
Daha bağlamadım.
Bu kaç kaç?
Bismillah. Bir.
Kaç? Bu kaç?
Üç.
Ya ama sen görüyorsun.
<laughs> Bildim mi?
Evet.
Vallahi gözlerim kapalı.
Bu kaç?
Ee, beş.
Sen görüyorsun.
Bildim mi? Şaka yapıyorsun. Nasıl bildim?
Hayır sen görüyorsun be.
Yemin ederim ki görmüyorum.
Başla.
Tabii ki de göremem. Ay bismillah. Hemen daha başlamadan bacağım çarptım.
Başla.
Başlayayım mı?
Başla.
Üç, iki, bir, başladım. Arkadaşlar bu arada bugün engellerimiz çok fazla. O yüzden çok korkuyorum. Ses çıkarın bari. Emirhan neredesin? <laughs> Sizi yakalayacağım.
Sesler geliyor. Ay ay. Neredesin sen? Ay Nehir neredesin sen? Ben senin nereye girdiğini biliyorum.
Yakalayamadım. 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 Başaramadım.
Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Yakalayamadım. Yakalayamadım.
Yakalayamam doğru diyor. Ay. Nehir neredesin? Ses çıkar. Pişt, pişt. Nehir ses çıkar.
Çıkmak yok, çıkmak yok, geçin.
Yakaladım, yakaladım, hayır, hayır. Dur.
Diyeceğim.
Ay çok uzun sürdü.
Beni vuram. Ne diyeceğim? Beni vuramadın.
Evet seni hiç yakalayamadım.
Evet.
O kanepenin arkasına saklanmıştı. Ben oradaydım, o kanepenin arkasına saklandım. Ben hiç görmedim.
Ama dışarı çıkmak yok.
Var.
Ay nefessiz kaldım arkadaşlar.
Haydi ablacığım.
Aşırı uzun sürdü. Emirhan'ı yakalarken ses çıkarıyor çünkü onu e, çok daha kolay bulabiliyorum ama Nehir.
Bir şey söyleyeceğim. Tokamın
Şimdi üç, iki, bir.
İki, bir, başla.
Emirhan. Kız nereye bakıyorsun? Biz buradayız. Alo. Emirhan kaç.
ses oradan geliyor. Nefes sesleri buradan geliyor. Aha!
Ses geldi. Ses geldi.
Çok kolay kaçabilirim.
Buradayız biz. Emirhan selam. Selam gönder Nehir'e.
Çok korkuyorum biliyor musunuz?
Korkma, ben dikkat ediyorum.
Ben çok kolay kaçabilirim.
İşte buradayız. İşte buradayız. Haydi gelsene. İşte buradayız. İşte buradayız.
İşte buradayım. İşte buradayım.
İşte buradayız.
İşte buradayım. İşte buradayım. İşte buradayım.
İşte buradayız. İşte buradayız.
İşte buradayım.
<laughs> İşte buradayız.
Tehlikeli bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Ya bak.
Beni neden takip ediyorsun?
Niye söylemiyorsun?
Seni neden takip ediyor biliyor musun? Çok güzel kaçıyorsun o yüzden. He diyor. Nehir geçen sefer daha hızlıydın.
Ama ses çıkartmıyorsunuz.
Emirhan, Emirhan kaybetti.
Ya pantolon sesi geliyor ya da Emirhan pantolon sesi geliyor.
Emirhan'ın sesi zaten.
İşte buradayım. İşte buradayım. İşte buradayım.
İşte buradayız, işte buradayız, işte buradayız, işte buradayız.
İşte buradayım. İşte buradayım. Niye takip ediyorsun?
İşte buradayız, işte buradayız, işte buradayız. Kaç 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 Emirhan! Emirhan kaç!
Yakalayamadım.
Emirhan kaç!
Yakalayamadım.
Yakalayamadın, yakalayamadın.
Yakalayamadım. Yakalayamadım. Yakalayamadım.
Evet.
Düşeceğiz.
Ses çıkartmıyorum.
Hayır, hayır, böyle yakalayacağım.
Hayır, hayır.
Buldum. Buldum.
Hayır Emirhan olmuyor.
Hayır, böyle yakalayacağım.
Beni yakalam. Bak diyor böyle yakalayacak. <laughs> Emirhan sayılmıyor.
Oyundan diskalifiye Emirhan.
Diskalifiye. <laughs> Emirhan diskalifiye.
Başla. İstediğini takip etmiyorum.
İşte geliyor.
Nehir pabucu yarım.
Dışarıya çıkalım.
Çık dışarıya oynayalım. Nehir pabucu yarım.
Babayalım.
Çık dışarıya oynayalım.
Ben oynarım.
Hmm. Nerede bu?
Nehir, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Pantolonunu yakaladım.
Ama tam yakalamadın ki.
Pantolonu yakaladım. O da sayılır.
Neyse arkadaşlar, sıra bana geçsin.
Götürmüyor.
İşte buradayım. İşte buradayım.
Gerçekten öyle mi yaptı?
İşte buradayım. Like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle yapmadı değil mi videoda?
Arkadaşlar like attınız mı?
Yoksa onu bulurdum, ona basardım.
Arkadaşlar like attınız mı? Tamam, like atın. Bana da like atın. O a, ablacıkı da Gülsüm'ü de.
Ablacık.
Evet arkadaşlar, gözlerimi kapattım. Şimdi Nehir ve Emirhan'ı bulmaya başlıyorum.
Başla.
Başladım. Burada birileri var. Pişt. Emirhan neredesin? Buradan sesler geliyor. Sen neredesin? Ay. Seni yakalayacağım.
Doğru yerden gidiyor mu?
Doğru yerden gidiyor diyor. Nehir hiç ses çıkarmıyorsun. Böyleler arkadaşlar. Ay. Böyle sesleri geliyor.
Hayır yakalayamadım. Hayır, hayır, hayır yine.
Seni yakaladım.
Hayır, hayır.
Nasıl hayır?
Hayır, gözünü aç bir. Göreyim ya.
Neden gözümü açayım?
Aç ya.
Neden gözümü açayım? Sen yakaladın.
Bak bir şey diyeceğim.
Heh de.
Bak.
Heh.
Ben buraya gittim.
<laughs> Ama seni görmüyorum.
Bak bu da oynayım. Da oynayım. Da oynayım.
Da oynayayım ya.
<laughs> Gel oynayalım ya.
Emirhan ben seni yakaladım ama.
Hayır ya. Ya ablacık ne istiyor? Ver ona.
Anlatıyor anlatıyor anlamayınca hadi gel oynayalım ya.
Emirhan böyle.
Babacığım, hadi şunu oynayalım.
Nehir sen neredesin ya?
Babacığım, küstüm. Babacığım.
Ay ben.
Ya biz buradayız. Hayır, hayır. Hayır bir şey diyeceğim. Böyle yakala.
Nasıl yakalayayım? Böyle mi? Hop yakaladım.
Hayır, hayır.
Tamam hadi kaç. Nehir göster kendini artık.
Buradayım, buradayım. Buradayım. Ha, ha.
Buradayım. Ha! Ha!
Buradayız.
Yakalıyordum ya.
Merhaba arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Haydi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Kapat anne, kapat. Kapatsana. Herkese
Videoyu kapatıyoruz. Ne diyoruz?
like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenerek ve severek izlersiniz. Videolarımıza,
Like atmayı ve
Like atmayı, abone
kanalımıza
abone olmayı
olmayı
unutmayın.
unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Hmm.